Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Wolfenstein The Old Blood'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Kaç tane Nazi Almanya Almanı sikeceğiz diyemedim. Oy, oy. Ulan G T A beşi de sildik amına koyayım, iyi mi? Bu kim la böyle duruyor? Helga knows the secret diyor. Şey, e, Helga bir tane ya şey gizli bir şey biliyor yani. Ne biliyorsa. Daha çevirmenimiz gelmedi bu kanala. Bir gün çevirmen getireceğim bu kanala. Ne diyor? Left shift C. Tamam. Hoppa. Ne güzel geçtim lan.
Leslie, I tell you about Aunt Sarah, diagnosed with dementia during college.
Oğlum siz ne biçim umutsuz bir vakasınız lan. Kalkın isyan çıkartak.
Medication made her drowsy and strange. I remember those eyes of hers, like dirty windows on some derelict shack.
Oo, biri bayılmış.
Grandma told me it passed through the blood.
Aga ne yaptınız siz burada la? Birisi manyamış ama baksana. Sen kaç gündür buradasın birader? Şuranın şöyle görüntüsünü alıyorum. Matematiği iyi biri şunu hesaplasın. Adam kaç gündür buradaymış. <laughs> Başka bir şey var mı? Lan hayır ya. <laughs> Ya şimdi gideceğiz amına koyayım. Yıllar önceki oyuna döneceğiz. Ay elimin ayarını sikeyim. Gel lan. Öl lan, öl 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 öl. La oğlum ya. Elimiz gitti değil mi? Neyse devam. Biraz da nostalji yapalım. Buraya geldiydik. Hepsi de birbirine benziyor kapıların anasını satayım. Nereye girdik nereye girmedik adam anlayamıyor. Evet. Silahsızlıktan kurban kesiyoruz. Buradan gelmedik mi zaten? Şuradan çıkabiliyor muyum lan? Çıkamıyorum. Öl lan. Heh, ver tabancayı.
İptal. Doldur. Lan Führer çıkart bizi buradan. Yanlışlıkla girdi, kusura bakma. Kafasına vurdum lan, nasıl üç mermide gidiyor. Bu ne lan? Ananı sikeyim, o ne? Ne oluyor lan? Ben de bu sıkıyor sandım. Bir yerde daha mı mermi vardı la? Neyse boş koy. Koş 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 koş. Bir tane kardeşim yarım saatlik video istiyordu valla. <laughs> Onun şansınaymış yani, ne diyeyim. Zaten bir on on beş dakikamız burada uğraşmakla geçer herhalde. Oha lan. Az yavaş gel, o silah ne öyle? Oğlum bu ne lan? Kafana kafana sıkıyoruz ölmüyorsun, göğsüne göğsüne sıkıyoruz gidiyorsun. Öyle iş mi olur? Heh, bir can zırh falan bir şey ver, canımız yok. Devam. Direkt sık geç ama kafasına mafasına aldırma. Evet, o zamanki görsellik işte bu kadardı. <laughs> Ama yine de güzel ya, biliyor musun? Nostalji yaşatıyor. Bende bu oyun var bu arada. üç D Wolfenstein diye satılıyor Steam'de. Sağda da bir tane dana var. Aynen bile kafayı siktir et. Direkt göğse çalış hep. Hayır, bitmesi için ölmek lazım büyük ihtimalle. Ondan sonra ben de o tarz bir adam değilim hani, aa öleyim bitsin falan. Yani götürebildiğim yere kadar götürürüm yani. Bir şey de olmuyor. Dedim belki nazi mazi arkada gizli şeyler vardır, yokmuş. Burası o da gitti. Mermileri alayım canlar. Hadi. Güzel. Hadi. Çok temiz. Şunları da alayım.
Ne işimize yarayacaksa. Handgun ammunition. Ammunition. Ay, ay. Führer senin amına koyayım Führer. Beni getirdin buraya, çıkamıyorum. Keşke öldürseniz de çıksam amına koyayım. Hepsine de girmişiz. Oraya da girdik. Değil mi? Oraya da şu en sona girdik mi lan biz? Biz buraya mı girmişik? En sona mı girdik? Aa bak buraya girmemişiz. Vallahi var ya şu video bir saat olsun. Vallahi uğraşmam atarım ya. <laughs> Hikayede ilerlemek istiyorum çünkü. Buraları da kesmek istemiyorum. Adam nasıl istediyse uzun videoyu harbiden yani onun isteğine göre bir şey oluyor şu an. <laughs> Allah var hani istemesem şey yaparım ya. Videoyu kırparım mırparım oradan buradan kısaltırım da. Gerek yok yani. Bakalım yani nerede sonlanıyorsa sonlansın yani, anladın mı? Oğlum kapı nerede lan? Çıkış yolu nerede oğlum? Biriniz söyleyin lan. Anca sıkıyorsunuz amına koyayım. Ne biçim vahşi insanlarsınız siz? Burası da bu kadar mı lan? Şurada bir kapı var. Ne çok kapı var la burada. Abi mavi kapı var. Ne olur çıkıyor çıkıyor de. Ne olur çıkıyor de. Oğlum buraya geldiğim yer değil mi lan? Vallahi şimdi gideceğim birine kendimi öldürteceğim. Abi sıkıldım ben bundan ya. Bura ta geldiğim yer. Ne olur çıkartın beni, kurbanınız olayım çıkar. <laughs> Abi ta geldiğimiz yere geri dönmüşüz ya. Bakalım hiç can almadan gideceğim.
Hele şükür. Evet, bir bok da vermedi. <laughs> Öyle devam ettik. Aynen buradan devam. Selam. Hop, ne oluyor lan? Biz de onu öldürebiliyormuşuz. Güzel. İbnenin oğluna bak nasıl çekti aldı lan beni öyle.
Found you.
Şimdi şurada yavşan biri var zaten de biz oraya. Ha tamam, buradan giriyoruz, okey. Güzel abi. Alacağımızı da aldık.
Jesus Christ.
Hayda.
That's a big fucking dog.
Silahımız var mı savaşmak için? Tabii ki hayır. Evet, dibimizde şu an. Hani ya kaçacağız. Savaşacağız desem tamam, savaşmayacağız. Güzel oğlum, sen git oradan aynen. Bunu veremiyorsun değil mi? Şunu verirsin ama. Aynen. Bir dakika. Hoppa. Sen ne ara geldin buraya amına koyayım? Aşağıda mı o, burada mı? Burada olamaz değil mi? Burada değil, tamam. Onu onu sikeyim. Koş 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 koş. Tamam buradan. Devam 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 devam. Aynen öyle ya bu.
Yapıştır. Bir tane signal gitti. Tabancamızı da aldık. Mis gibi. Silahımı da aldım. Tamam. Bak burada bir mevzular olabilir. Buraya da bir girelim. Bomba aldım lan bir tane, iyi. İşimize yarar. O değil, bu signal var ya, signal çok sıkıntı acı. Signali de bulmak lazım. Tık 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 mitralyoz gibi işliyordu. Oy. Köpek var la. O da iptal. Ya illa böyle pataküte giriştiğimiz zamanlar da olur ama şu an biraz daha başlardayız, böyle biraz ısınmak istiyorum. Gerektiği zaman girişiriz elbette. Güzel. Hayır hayır hayır. Ya iki dakika ayağa kalktım ya. Evet, bahtımız çatışmakmış beyler, yapacak bir şey yok. Nerede o göt, nereye kaçtı? Bunlar ne lan? Ananı sikeyim, korktum oğlum, yavaş. Gitti. Doldur. Çok güzel. Oğlum arkamdaki şeyleri patlatmayın, ananızı sikerim, adam gibi çatış.
Ben patlatıyor muyum? Ananı sikeyim. Biraz taktiksel oynayacağız şu an. Bak. Oy nasıl gördün mü baba? Max Payne gibiyim amına koyayım. Ananı sikeyim. Lan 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 lan. Biri gitti. Ha bu kırılmayandı, tamam. Temiz. Hiç zırhımız kalmadı ya. İşin kötü tarafı o. Şuradasın. İptal. Abi bitmiyorlar ki. Ya şu broadcasting alarm işte sıkıntı. Ananı sikerim. Beyler ölebiliriz şu anda büyük ihtimal. Bu götler arkamdaki patlayıcı şey vurdu. Canımı falan hep götürdü çünkü. Çok dikkatli oynamamız lazım. O, oynayabildiğimiz kadar. Hay bombanıza koyayım. Bir zırh bir zırhtır, ne yapacağım? Bak orada gördün mü lavuğu? Öldü mü bilmiyorum. Biri daha gitti. Aldığın gibi kaçacaksın. Ver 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 ver. Oh ver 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 ver. Allah kahretsin, burnum kaşındı. Ah. Devam. Orospu çocuğu da buydu işte. Şimdi rahatız. Bunlar çok sıkıntı ya. Oy bu kamp pistol var ya, bir güzel silah ki. Yemin ediyorum. Güm güm nasıl yolluyor şeyleri. Şu ne lan, orada bir şey mi var? Ha, yok yokmuş, tamam. Aç bakayım, aksın sular. Ha biz oraya gidiyoruz değil mi? Tamam. Tabii giderken de elveda diyecekler değil mi? E biz de onlara deriz. Sıkıntı yok. Ha.
Şunu da patlatalım bak. Biz oradan geçerken patlar falan şimdi girer götümüze, hiç gerek yok. Öyle tatsız olaylara. Ben şunları alayım canlarım. Teşekkürler. Ananı sikeyim, bir yerden sağlamıyorum. Gel oğlum. Kutuların arkasına saklanma piç. Adam gibi savaşın, adam gibi savaşın. Bak ben kaçıyor muyum? Yani kaçıyorum ama yani sizden değil. Görev öyle istediği için kaçıyorum. Ver lan. Ay anan avradını. Evet artık bence güzel güzel gidebiliriz. Devam. Oy, şu silah varsa tarayacağız abi milleti, tamam. Bu silah varsa iyidir işte. Ver bakayım. Hayır lan, almasaydın keşke. Neyse. Oradan tarayamaz mısın? Tararsın tabii, niye tarayamazsın? Oradan birileri sıkıyor. Geberin oğlum. Aynen öyle. Güzel de dönüyor ha. İyi iyi. Güzel minigun. Oo. Barikatı kurmuşsunuz da arkaya niye bomba koydunuz oğlum? Havaya uçtunuz hepiniz, salak mısınız? Öyle barikat mı kurulur? Bunları acımayacaksın abi. Bunları sikeceksin yani. Bunlara başka çare yok. Parçalara ayırdık vallahi.
Size bir sürü ama bir sürü güzel güzel oyun videosu gelecek bu arada. Onu da söylemeden etmeyeyim. Güzel güzel oyunlarım var. Oynayacağız. Benden aslında güzel yayıncı da olur abi ya. Vallahi bak. Tam benlik iş amına. Zaten şey gibiyim. Uyumuyorum da yani. Ölü gibiyim. Evet, exit the level. Suyu indirdi. Fare selam verdi. Ve kapılar açıldı. Ne diyeyim, yaşasın, eee, fareler, değil mi? Evet arkadaşlar. Burada sonlandırıyorum. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdiden tekrar edeyim. Eee, bayağı güzel bir oyun deposu kurdum diyebilirim şu an. Oradan teker teker sıra sıra oynayacağız. Aralarda farklı oyunlarla birlikte girerim böyle. Mesela bugün Wolfenstein videosu attım işte, başka bir gün ne bileyim başka bir oyun videosu atarım. Güzel olur. Arada farklılık olması iyidir kanal için. Ben, ben tabii ki benim için de öyle, siz için de öyle. Sürekli aynı şeyi görmek de sıkar bir yerden sonra ki beni bile. Ee, o yüzden demem o ki millet, ee, güzel güzel oyunları bekleyin yani. Onun dışında söylemem gereken bir şey var mı diye bir düşünüyorum. Evet, yok. O yüzden kendinize iyi bakın. Başka bir Wolfenstein The Old Blood videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.